Ben geldim.
Hoş geldin.
<laughs> Beklemiyor muydunuz?
Benim arkadaşım gelmiş.
Bekliyordunuz.
Bekliyorduk.
Koştura koştura geldim. Gülserim merhaba.
Hadi.
Özlediniz mi beni? <laughs> Aysel teyzeyi göreceğim vallahi. Çok merak ediyorum.
Tamam, hemen gidelim yanına arkadaşım. Anne.
Teyzem ben geldim. <laughs> Ben geldim, ben geldim. Ay yerim ben seni.
Gel. Sen de gel.
Ay dur şöyle oturayım yanına.
Sen, gel sen de.
Özledin mi beni?
Annesi.
<laughs> Ay kız çok özlemiş Aysel de beni.
Ah yavrum.
Evet, evet.
Oy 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 oy. Vallahi bak aşılarımı doldum. Korona morona da değilim.
Oh süper.
Nasılsın? Ay yavrum benim ya. Ay.
Ay çok özlemiş.
Nasılsın? Gel gel gel. Koy başını, koy başını. Bak bundan sana bir sürü getirdim.
Alamayız kızım evladım.
Bir tane versem bir tane.
Yok canım. Oradan iki üç tane al.
İstemiyor musun? Sen sevindin mi ben geldim diye? Ha?
Aa,
Ben geldim ben.
öyle mi?
Evet ben geldim.
Aa.
Teyzem, hayatım, nur yüzlüm benim meleğim. Çok güzel. Bu kazağı kim verdi sana ya?
Bırak, bırak onu.
Bunu karıştırma tamam.
Hı hı.
Aysel nerede? Nerede senin o hayırsız torunun nerede? Nerede Deniz?
Hı.
İstenmeyen torun nerede?
Öyle, öyle, öyle.
Üzüyor mu seni? Üzüyor mu seni o? Ben onun hakkından geleyim şimdi. Ha?
Evet, evet.
Ha, gel sen yandın. Gel istenmeyen torun gel. Ah teyzem benim be. Vallahi eskiden ne sohbetlerimiz olurdu. Şimdi ben böyle bakıyorum bakıyorum.
Öyle değil ben de galiba. Ben yanlarına gitmedim de öyle.
Seni köye götüreyim mi Nefise teyze?
Aa.
İstemez misin?
Dur şimdi.
Dur şimdi Aysel.
Heh, dur.
Bak böyle birer tane şöyle iki iki izi.
Tamam. Tamam.
Benim annem azar tanem. Annem benim.
O yerim onu ben.
Annem
O bana yapıyor.
Benim.
benim.
Ben buradayım.
Sana yapıyor, sana yapıyor.
Ben buradayım diye rahat şimdi.
Ha?
O yüzden mutlu oldu.
Benim annem güzel annem.